Herkese selam. Bu kuklayı teki kaybolmuş bir eldiveni parmak ucunu kesmek suretiyle hazırlanmış bulunmaktayız. Bu kukla bize bu kitabı sinirli bir şekilde okumamıza yardımcı olacak. Hadi sinirli okuyuşumuza başlayalım. Küçük Mor Balık. Yazarı kimmiş? Ayla Çınaroğlu. Aa, küçük mor balık masmavi denizde yüzüyordu. Yapayalnız ve mutsuzdu. Hiç arkadaşı yoktu. Küçük mor balık geldi. Benimle oynar mısın dedi. Olmaz dedi küçük mor balık. Benim beneklerim pembe, seninki mavi. Küçük, iki küçük yeşil balık geldi. Gel bizimle oyna dediler. Olmaz dedi küçük mor balık. Mor değilsiniz ki sizler. Üç küçük sarı balık geldi. Bizimle oyna diye seslendiler ona. Olmaz dedi küçük mor balık. Hiç benzemiyorsunuz bana. Dört küçük kırmızı balık geldi. Hadi dediler. Bizimle oyna bari. Olmaz dedi küçük mor balık. Ben kırmızı değilim ki. Aa, ne diyor bunlar? Beş küçük mavi balık geldi. Gel dediler. Gel. Katıl bize. Olmaz dedi küçük mor balık. Hiç benziyor muyum size? Altı küçük balık geldi. Gel dediler. Gel. Birlikte oynayalım. Olmaz dedi küçük mor balık. Ben yalnızca benim gibi mor balıklarla oynarım. Yedi küçük kara balık geldi. Neden yalnızsın diye sordular. Gel sen de oyna. Olmaz dedi küçük mor balık. Ben morum, sizlerse kara. Hiçbir ortak yanım yok kimseyle. Aa! İşte bu yüzden ben hep tek başımayım böyle. Küçük kara balıklar gülmekten kırıldılar bu sözü. <laughs> Kuyruklarını sallayarak sen göremiyorsun anlaşılan dediler. Tüm balıklara bir kez daha bak iyice. Bakıyoruz balıklara. Küçük mor balık yeniden baktı. Mavi benekli mor balığa, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, turuncu kara balıklara yeniden baktı bir. Sonra dönüp baktı. Bir de kendi kuyruğuna. Evet diye bağırdı sevinçle. Evet, hepimizinki aynı. Hepimizinki alaca. Evet. Sonra da tüm balıklar neşeyle kuyruklarını kıvıra kıvıra başladılar kıvrak bir kuyruk dansına. Bilmem inanır mısınız ama bu öykü bana olayları yakından izleyen pulları sedefli, kuyruğu ve yüzgeçleri bin bir renkli, sevimli bir, sevimli minik bir kara balık anlattı. Hikayemiz de burada bitti. Bay bay.